Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere sözelden ilerleyecek beş meslek, gerileyecek beş mesleği teker teker anlatacağım. Sıralamalarına birlikte bakacağız arkadaşlar. Tercih yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor bu meslekleri? Bunlara dikkatli bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce eşit ağırlık ve sayısalla ilgili de aynı videoları yaptım. Buradan YouTube kanalına giderek oynatma listelerinden sıkça sorulan sorularda videoları bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi size sözelde ilerleyen ve gerileyen beş mesleği anlatmaya başlayalım. İlk olarak arkadaşlar başlayacağımız meslek Türkçe öğretmenliği diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, Türkçe öğretmenliği ilerleyenler arasında burada gerçekten sözelde iş bulmak veya bir yeri tercih etmek seçeneği çok çok daha az olduğu için burada ilerleyenler daimi bir ilerlemeye sahip olabiliyorlar arkadaşlar. Veya gerileyenler de o meslekle ilgili en ufak bir değişiklik olduğu zaman gerileme eğilimini devam ettiriyorlar. Bu bizim için oldukça önemli. O yüzden bazı mesleklerde atanma sorunu yaşandığı zaman veya işe alım problemi yaşandığı zaman anında çok sert bir geri düşüş görüyoruz sözelde. Şimdi sözelde ilk olarak bizim açımızdan ilerleyeceğini düşündüğüm beş meslekten bir tanesi Türkçe öğretmeni. Arkadaşlar Türkçe öğretmene baktığınız zaman zaten çok net bir şekilde ilerleme eğilimi var. Hele ki sözelde bir bölümün ilerleme eğilimi varsa hakikaten o bölümde bir alamet vardır diyebiliriz arkadaşlar. Genel olarak mantığımız bu şekilde çalışabilir. Gördüğünüz üzere mesela burada Bursa Uludağ Üniversitesi için inceleme, İstanbul Medeniyet Üniversitesi için daha sert bir şekilde. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Türkçe öğretmenliğine baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada iki bin on sekizde otuz bin alırken iki bin yirmi birde on altı bin almış. Bu sene daha da öne gelme ihtimali oldukça yüksek görünüyor Medeniyet Üniversitesi Türkçe öğretmenliğinin. O yüzden arkadaşlar dikkat edin ve burada tabii ki de tercih yaparken dikkat edin arkadaşlar. Bakın on dört bin öne atmış. Yani siz şöyle düşünmeyin. Siz on yedi bindeyseniz otuz binde bir Türkçe öğretmenliği varsa şöyle demeyin. Ya bu bana zaten gelir, en kötü bunu yapayım en geriye derseniz o zaman arkadaşlar boşta kalma ihtimaliniz ortaya çıkar. Bakın otuz binden on altı bine kadar çok çok sert bir gerilemeye e, yaşamış buradaki öğretmenlik, yani e, Türkçe öğretmenliği Medeniyet Üniversitesi'nde. Bunun dışında birkaç yerde bakalım. Mesela Çukurova Üniversitesi'nde Türkçe öğretmenliğine bakalım. E, Çukurova Üniversitesi'nde on sekiz bin on altı bine gelmiş arkadaşlar. Tabii normal olarak daha çevre illerde daha da az ilerlemeler olacaktır. Ama mutlaka ilerleme eğiliminin olması gerçekten bize önemli bir gösterge diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim bir sonrakine. Bir sonraki tabii ki de herkesin dilinden düşmeyen meslek gastronomi arkadaşlar. Gastronomi ile ilgili videomuz var. Yaşar Hoca mathman kanalında yine oynatma listelerinden trendlerde gastronomi ile ilgili, gastronomi mutfak sanatları ile ilgili mesleğin içerikleri, yeni mezunlar ne yapıyor, nasıl okumak gerekiyor, nelere dikkat etmek gerekiyor, iş hayatında sizleri neler bekliyor videosu var. Onu da izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar burada ilginç bir durum var. Özellikle özel üniversitelerde çok sert bir yükselme söz konusu. Mesela yirmi iki binden beş bine gelmiş Yaşar Üniversitesi'nde gastronomi ve mutfak sanatları burslu. Daha çok özel üniversite eğilimi, tercih etme eğilimi yüksek. Çünkü ekipmanlar ve burada gerçekten imkanlar çok çok daha fazla olduğu için, ama gastronomi gerçekten tartışmasız o kadar sert ilerliyor ki şöyle gerilerde başka yerlere de bakalım. Şöyle Mesela Altınbaş Üniversitesi. Altınbaş Üniversitesi'nde ne olmuş? Gerilemiş arkadaşlar Altınbaş Üniversitesi'nde. Ama bence bu sene yine öne doğru gidecektir gibi görülüyor. Birkaç üniversitede çok hafif gerilemeler var. Şu gerilere doğru gidip biraz daha bakalım şöyle buralara. Bakın devlet üniversitelerinde gerileme eğilimleri yüksek. Bence bu sene özellikle özel üniversitelerde çok çok daha öne doğru gidiş göreceğiz. Mesela burası neymiş? Nişantaşı Üniversitesi. Nişantaşı Üniversitesi gastronomi ve mutfak sanatına yatırım yaptı. Çünkü galiba MasterChef'le çalıştıkları için. Ee, o yüzden arkadaşlar bakın onda çok sert bir yükselme var. Yani burada Nişantaşı Üniversitesi. Nerede Nişantaşı Üniversitesi? Burada. Ne olmuş? on iki binden ha, yirmi bine gerilemiş burada. Önce gerilemiş sonra tekrar öne doğru gitmiş. yirmi bine gelmiş. Önce gerileyip sonra öne doğru gitmiş. Muhtemelen bu sene daha da öne doğru gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü öyle bir anlaşması olduğunu biliyorum. Yani şunu demek istiyorum. Bunlar yine de çok büyük farklar değil. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani üç bin, beş bin gerilemiş, ilerlemiş. Bunlar sözelde normal şeyler arkadaşlar. Mesela ilahiyete bakacağız. iki yüz bin gerilemiş. Yani iki yüz bin gerilemek varken üç beş bir şey değil. O yüzden zaten herkesin konuştuğu ve iş bulma kolaylığı olan mesleklerden bir tanesi gastronomi. Özellikle özel üniversiteler öne doğru bir gidişat gösterecek gastronomide. Bir diğeri arkadaşlar özel eğitim öğretmenliği. Özel eğitim öğretmenliği yine atanma oranı çok yüksek olduğu için ve iş bulma olanağı çok yüksek olduğu için arkadaşlar çokça tercih ediliyor. Bakın arkadaşlar burada ne var? İzmir Demokrasi Üniversitesi var. on dört binden dokuz bine çekmiş. Bakıyorum arkadaşlar başka yerlere de şöyle Trakya Üniversitesi var. on beş binden on üç bine çekmiş. Yani Trakya dahil on beş binden on üç bine çekmiş. O zaman ne demektir? Bu meslekte hakikaten bir ilerleyiş var demek istiyorum sevgili arkadaşlar size. Şimdi bunların üçü var. Şimdi dördüncüyü sayacağım ama dördüncü biraz daha kapsamlı bir şey. Halkla ilişkiler ve reklamcılık konusu. Bence bu da önemli bir meslek. Gelecekte çok öne açık olabilecek mesleklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bakın arkadaşlar bunda da e, bazılarında şöyle mesela örnek veriyorum. Burada İstanbul Medipol Üniversitesi'nde öne doğru ilerleme eğilimi var. Bazılarında gerileme eğilimi var. Ancak burada benim fikrim buna takılmayın. Halkla ilişkiler ve reklamcılık kısmını baz alırsak arkadaşlar radyo, televizyon, yeni medya, görsel iletişim tasarım gibi arkadaşlar bunların her biri aslında bunu dördüncü ve beşinci meslekler sayabilirim. Yani beş meslekler bu ekolde ciddi bir öne gidiş olacaktır uzun vadede. Çünkü hakikaten günümüz dünyasında bunlara çok çok ciddi bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bu çok ciddi ihtiyaç da hakikaten e, devam edecektir. E, ve bu meslekler iş bulma konusunda, freelance çalışma konusunda gerçekten e, çok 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 e, ileriye doğru gitme ihtimalleri yüksek. O yüzden halkla ilişkiler ve reklamcılık bazında birkaç tane daha böyle iletişim tasarıma dair bölümleri söylemiş olayım arkadaşlar sizlere burada. Şimdi gelelim gerileyen mesleklere. Gerileyen meslekler, en azından şunu söyleyeyim. Bu ilerleyen mesleklerde tampon bölge almak için biraz daha gerilere gitmeniz gerekiyor. Mesela işte tercih sıranızın belki de e, iki yüz bindeyseniz üç yüz bine kadar geri gitmeniz gerekiyor. yirmi bindeyseniz elli bine kadar geri gitmeniz gerekiyor. Bu ilerleyen mesleklerde tehlike arz ediyor diyelim arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden ilerleyen beş mesleği söylemek istiyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar gerileyenlere. Bunlarda da arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Önden fazla gidebilirsiniz. Mesela geride tabii ki yine tampon bölge oluşturabilirsiniz ama önden de normalde iki yüz bindeyken yüz yirmi bine kadar, yüz bine kadar tercih yapabilirsin gerileyen meslekler. Çünkü gerileme eğilimi çok çok sert bir şekilde devam ediyor bunda da. Şimdi hemen bakalım. İlki Türk Dili ve Edebiyatı tabii ki de. Türk Dili ve Edebiyatı nasıl gerilemiş bakalım. Bakın doksan altı binden yüz altmış yedi bine gelmiş on dokuz Mayıs Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı. Bakın burada görüyoruz arkadaşlar. Çok sert bir geriye doğru gidişat var. Aynı şekilde bir sonraki üniversite burası neymiş? İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Devlet Üniversitesi'ymiş. yüz yediden yüz yetmiş dokuz bine gerilemiş. Gerileme eğilimi devam ediyor. Yani sen eğer iki yüz yirmi bindeysen İzmir Katip Çelebi sana gelebilir. Gelmeme, gelebilir çünkü son dönemde altmış bin, hatta evet, e, yani evet elli altmış binlik bir yukarı doğru yükselme var. Sana gelme ihtimali var iki yüz yirmi bindeyken. Buna göre tercihini yapmalısın. Tercih yaparken buna dikkat etmelisin. Edebiyatın atanma oranları ve mesleğin artık kalabalıklığı çok fazla olduğu için. E bir diğeri tabii ki de tarih. Tarihte de arkadaşlar gerileme var. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi için bakalım mesela. yüz yirmi sekizden yüz seksen dört bine gerilemiş. Burada yüz elli altı binden iki yüz on altı bine gerilemiş. Neresi burası? İzmir, şey pardon, Eskişehir Osman Gazi'de çok sert bir gerileme var yine aynı şekilde. O yüzden bu gerileme eğiliminin devam edeceğini yine düşünüyoruz tarih için. Tarih giderek gerileyecek. Sadece belki de en iyi birkaç üniversitede olduğu yerde sayabilir ama bu gerileme eğilimi devam edecek. Yani sen İzmir İzmir'de pardon Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne gireceksen iki yüz elli bindeyken dahi orayı tercih edebilirsin. iki yüz on altı bin olduğuna bakma. Geçen sene yetmiş binden fazla geriye gelmiş. Hatta üç yüz binseysen bile Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ni bana kalırsa tercih etmen gerekiyor e, diyelim. Bu da size tercih mantığını oluştursun. Şimdi gelelim arkadaşlar bir sonrakine. Bir sonraki de bir sonraki ha şeyi de söyleyeyim bu arada. Tarihle birlikte aynı durumum, aynı kaderi paylaşan diğer bir bölüm ise coğrafya arkadaşlar. Coğrafyada da benzer bir durum var. Coğrafyada da giderek geriliyor. Ee, aynı tarih gibi o da benzer bir kaderi paylaşıyor. Belki çok iyi üniversitelerde olduğu yerde sayabilir ama bunun dışında çok sert bir gerileme ihtimali çok yüksek diyelim arkadaşlar coğrafya içinde. Şimdi gelelim son olarak. Son olarak arkadaşlar bir dönemin gözde mesleği ilahiyat. Gözde bölümü ilahiyata gelelim. İlahiyatta arkadaşlar gerileme böyle yüz bin yüz bin oluyor. Öyle söyleyeyim. Bakın Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bakın. yüz otuz üç binden iki yüz elli üç bine gelmiş. Yani yüz yirmi bin gerilemiş arkadaşlar. Bu devasa bir gerileme hakikaten. O yüzden arkadaşlar burada gerileme eğilimi devam edecektir. İşte dediğim gibi bazı mesleklerde bazı gelişmeler olduktan sonra çok sert. Bakın yüz kırk bin gerileme olmuş. Neresi burası? Amasya Üniversitesi. Yani çok çok sert gerilemeler var. Bu gerilemeler yine bu şekilde devam edecektir ilahiyatta da. Mesela ön taraflara bakalım. Ön tarafta ilahiyatın ne kadar gerilediğini de anlamamız için daha iyi olur bizim açımızdan. Mesela şöyle.
Burada bakın Marmara Üniversitesi. Marmara Üniversitesi ileri doğru gitmiş mesela. Çok az çok az ileri doğru gitmiş. Ama İngilizcesi, Arapçası ileri doğru gitmiş. İngilizcesi geriye doğru gitmiş. Bakalım burada Marmara Üniversitesi'nin kaç tane ilahiyatı varmış? üç tane varmış. Evet, bunlar da geriye doğru gidiyor. İstanbul Üniversitesi geriye doğru gidiyor. İstanbul Üniversitesi ilahiyatı, Arapçası, İngilizce. Evet, geriye doğru gidiyor. Büyük oran bir iki tanesi hariç çoğunluğunda geriye doğru gidiyor. Mesela dramatik olaylar var tabii ki de on yedi binden otuz yedi bine gelmiş. dört sene içerisinde yirmi bin gerilemiş. Buralardaki yirmi bin yani neredeyse yüzde yüz gerileme anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden de gayet kritik diyebilirim sizlere buradaki gerileme. Şimdi size amacım bu beş ilerleyen ve beş gerileyen mesleği göstermekti. Bunları gösterdikten sonra sizlere e, bu burada tercih mantığını anlatmaktı sevgili arkadaşlar. Bunu sağlamak istedim ve umarım video faydalı olmuştur. E, sizlerin işine yarayacaktır. Tercih döneminde mutlaka buna dikkat edin diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.